Ümeyr top uzaklaştırdı. Şimdi pas verdi, top geçmedi ve uzaklardan Arda Gökbudak, şimdi Samet. Samet top Talha'da geçiyor ve gol. bir sıfır. Samet Çağman'dan gelen müthiş gol. Ömer'e. Ömer. Ömer. Pas verdi şimdi. Hüseyin. Yok. Salih orada, Hüseyin ve gol. Kaleci tuttu ama bir bir oluyor. Kaleye gidiyor top. Hüseyin. Şimdi Umut. Top. Yusuf. Son anda orada. Ve gol! Ömer. iki bir.
Ömer attı sonunda be.
bir sıfırdan iki bire dönüyor top maç. Şimdi Meyir aldı topu ve Talha Osman'da güzel bir hamle. Maç devam ediyor uzaklarda ve gol! Arda Gökbudak atıyor uzaklardan, denedi. Beraberliği getiriyor. Talha, Talha pas verdi. Şimdi Ömer gitti, pası şimdi Hüseyin ve gol! üç iki oluyor Hüseyin. İkinci golünü atıyor takımına. Vuruş. İsmet dokundu ve ikinci pozisyonda yine İsmet. Şimdi vuruş ve İsmet yine. Üst üste kurtarışlar geliyor İsmet'ten. Üçüncü bir attı. Üç kurtarıştı İsmet'ten. Şimdi vuruş bu sefer de İshak ayakla. Bir korner daha, bir korner daha kullanacak. Güzel bir oyun sevgili izleyiciler. Evet, korneri tekrar kullandı. Samet, İsmet ayakla. Güzel kurtarışlar. Beşinci korner. Evet. Şu an korner serisi yapıyor şu an bu takım. Artık B takımı diyelim. Şimdi Mustafa dokundu. Mustafa kullandı. Şimdi güzel bir hamleler. Şimdi Talha. Talha gitti. Talha orta yaptı ve kaleci Kadir. Ve ikinci pozisyonda defans çarptı top. Hüseyin orada. Talha topu tekrar geçirir Talha. Güzel geçirme şimdi. Umut'tan geçirir şimdi. Ömer. Şimdi Mustafa, Mustafa ve gol. Mus Hüseyin atıyor.
Uzaklaştırdı topu. Şimdi Umut koştu. İsmet güzel bir ayak. Şimdi Ümeyir ve gol. dört üç. Ali'ye verdi şimdi. Salih biraz öne bomboş. Mustafa da geçirdi şimdi Salih. Bir bir kez daha geçirdi. Salih. Salih. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Talha ve gol! beş üç. Talha'nın müthiş golü. Evet, maç hala devam ediyor. Şimdi Ümeyir. Ümeyir gitti Ümeyir. Ve gol Mustafa.
Çekil çekil. iki üç dakika geleceğim şey yap.
beş dört. Yerine şu an pası bıraktı Talha'ya. Şimdi İsa. İsa pası verdi Talha'ya. Talha. Talha. Talha ve gol. altı dört. altı dört sevgili izleyiciler. Talha Çağrı Memiş'ten yaklaştırdı şimdi. Arda Gökbudak. Arda. Şimdi vuruş ve top dışarıda. Ümeyir.
Para parlıyor lan.
Evet, vuruş ve Kadir. Ümeyir.
Gördün, ben de seni gördüm.
Ümeyir. Ümeyir uzaklardan ve top dışarıda. Hüseyin. Güzel bir çelme ve işte Talha, Talha ve gol. yedi dört.
Allah'ın bu nasıl bir oyuncu?
Umut'tan geçmiyor top. Şimdi Ömer. Ömer gitti.
Ya görsene Talha'yı.
Ömer. Şimdi Yusuf vuramadı. Onu vurmadı.
Hocam.
Denemedi. İsa'ya verdi ve gol. sekiz dört. İsa. Kadir. Vuruş ve gol. Mustafa attı. Ve beş sekiz. E, kapıştı orada. Şimdi Talha. Talha topu geçirmeye çalıştı. Şimdi Samet Çaman. Samet Çaman koşuyor. Samet ve gol. altı sekiz oluyor skor. Fark ikiye indiriyor. Salih. Hüseyin'e verdi şimdi. Hüseyin. Hüseyin gitti. Hüseyin. Hüseyin gitti. Hüseyin. Hüseyin. Vuruş ve gol. Yusuf attı bu sefer de. Yusuf İslam Günyeli. Hüseyin. Hüseyin geçirdi topu şimdi Hüseyin. Şimdi Talha'ya bıraktı orada Talha. Evet, şimdi Hüseyin'i bıraktı Talha. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin gitti. Hüseyin güzel çalımlarla Hüseyin. Hüseyin.
Dur oğlum.
Şimdi Ömer ve gol. Güzel bir gol.
Hocam forma çıkarttı.
Maç bitiyor sevgili izleyiciler. Herkese iyi akşamlar dileriz.